Süren düşmanlığın sebebi büyük, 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 büyük baban Geyik Diş Waterson tarafından bulunmuş ve o da saati dans yarışmasında tek bacaklı Finkelheimer adında kötü bir adama kaybetmiş. Ancak Geyik Diş'in oğlu büyük, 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 büyük baban ama sonra hayatında hiç tavus kuşunu tokatlamamış Ebenezer Finkelheimer almış. İnanmayacaksın ama saat onca zaman Louis Finkelheimer'ın kuşağındaymış. <laughs> Sonunda babam saati geri almış ve iyi bir şarkı söyleme yarışmasından sonra da bana verdi. Ve şimdi küçük adam saati sana veriyorum.
Nefret ediyorum. Bu saat berbat bir şey. Zamanı bile düzgün göstermiyor. X'i V geçiyorun anlamı nedir?
Bir saniye, onu babamdan mı aldın?
Nereden bildin?
Önce bana önermişti. Umurumda bile olmayan insanlarla dolu çok uzun sıkıcı bir hikaye anlattı. Şöyle dedim, hayır, bozuk kovboy artıklarını istemem.
Şunu bir saniye tutar mısın? Ayakkabılarımı bağlamam gerek.
Tabii. Bekle, senin ayakkabın yok ki.
Bal kimin elindeyse onundur.
Ee, tamam tamam, ben de kalsın. Ama bir şartla. Babam bir gün daha iyi bir hediye önerirse onu ben alacağım. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Şimdi eline bir bak.
Ne? Buna mı? Yoksa buna mı? Sen kendi eline bak.
Ne? İki kere ne? Yaşlı bir adama verdim.
Ne?
Dedim ki yaşlı bir adama verdim.
Şşt! İlk söylediğinde duydum. Ama insan bir aile yadigarını yabancı birine veremez.
Ondan kurtulmaya çalışmıyor muydun?
Ah, şimdi babam ne diyecek?
Ha, ağlar mı sence? Çünkü o ağlarsa ben de ağlarım.
Ah, ağlama balon yanak. Bu benim de suçum.
Senin suçun olduğuna göre geri alacaksın değil mi?
Eğer sen kafasızlık edip adamın birine vermeseydin aslında geri alırdım. Sen yap.
Hayır, sen yap.
Hayır, sen yap.
Neden bahsediyorsunuz çocuklar?
Ee, saati ne kadar sevdiğimizi.
Sizi seviyorum çocuklar.
Ee,
Saati seve seve geri verirdim. Ama size ait olsaydı. Benim adım Marvin Finkelheimer ve bu saat Finkelheimer ailesine ait.
ee.
Dostum, bir Finkelheimer'a vermen şart mıydı?
Heh, buna ilahi adalet deniyor.
Ağlayan zavallı bir çocuğu geri çevirebilir misin?
Sen ağlamıyorsun.
Ben...
Dostum, ağlayacak mısın, yumurtlayacak mısın?
Çıkın bahçemden.